AK Parti haftalık grup toplantısı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında düzenlendi.
Gençler hoş gelmişsiniz. Nasılsınız? Başkanım hoş geldiniz.
Düzenlenen haftalık grup toplantısına Adıyaman heyeti katılım gösterdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde icra edilen grup toplantısına AK Parti Adıyaman Milletvekili Alkayış'ın yanı sıra milletvekilleri Resul Kurt, İshak Şan, Hüseyin Özhan, İl Başkanı Bülent Kablan, Kadın Kolları Başkanı Salih Adiler, Gençlik Kolları Başkanı Ramazan Çetin, ilçe başkanları, belediye başkanları ve yönetim kurulu üyelerinden oluşan heyet katıldı. AK Parti Adıyaman Milletvekili Avukat Mustafa Alkayış, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan başkanlığında düzenlenen AK Parti haftalık grup toplantısının coşkulu ve duygu yüklü bir ortamda geçtiğini, Cumhurbaşkanı'na destek ve sevgi gösterisinde bulunan Adıyaman heyetinin ise bu toplantıya damga vurduğunu ifade etti.
Allah bizden yanadır. Allah bizden yanadır.
Heyet olarak Cumhurbaşkanı dinleme imkanını elde ettiklerini ve ardından Cumhurbaşkanı ile bir araya gelerek kendilerini Adıyaman'a davet ettiklerini belirten Milletvekili Alkayış, Adıyaman'ın taleplerini Cumhurbaşkanı'na ilettiklerini söyledi. Milletvekili Alkayış, Sayın Cumhurbaşkanımız ve hükümetimiz öncülüğünde Adıyaman'ımıza ve Türkiye'mize hizmet etmekten, yatırım yapmaktan ve memleketimizi kalkındırmaktan geri durmayacağız dedi.
Duman bizden yanadır. Duman bizden yanadır. Son durak son ilahi. Son durak son ilahi. Ferman bizden yanadır. Ferman bizden yanadır. Dünya düşman olsa da. Dünya düşman olsa da. Allah bizden yanadır. Allah bizden yanadır. Dünya düşman olsa da. Dünya düşman olsa da.